Merhaba. 26 Ağustos 2025 Salı, Ankara Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 10 koşulu Ankara programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. İlk altılı yorumlarımız ve Kocaeli programındaki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Detaylı analizlerimizi izlerken beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Cumartesi günü Diyarbakır altılısını doğru tahmin edip WhatsApp üyelerimize kazandırmıştık. Diyarbakır altılısını 18 kişi bildi ve ikramiye 655 bin lira oldu. Tevziinin çoğunu Yıldızlı Bülten üyeleri almış gözüküyor. Sizlerin desteği sayesinde rekoru daha da geliştirmeye çalışacağız. Beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Ankara yorumlarımıza başlayalım. 5. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, handikap 16 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. 3 numaralı Stella Girl'ün son yarışları çok iyi. Son yarışında Zorro'yu geçerken çok da zorlanmadı. Bugün de iyi koşacaktır fakat artan kilosu sorun olabilir. Mücahit Bayır bugün boş kilosundan dolayı 7 numaralı Biberi'ye binecek. Yarışları bu grup için yeterli olan Biberi, bu kiloda mutlaka etkili olur. İhmal etmeyelim. 5 numaralı Botanik Bebek kazanma karakteri çok yüksek bir isim. Daha önce Stella Girl'ü de geride bırakmıştı. Bugünkü en önemli avantajı kilosu olacak. Bu avantajı değerlendirip yine kazanabilir. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Son olarak da 2 numaralı Princess'a adaya şans verelim. Startta çok fazla kaldığı son yarışını ölçü almayalım. Yarış hayatı boyunca startta kalmamıştı. Son yarışının tekrarlanmayacağını düşünüyoruz. Bugün iyi çıkıp önlere yakın bir yerde konumlanacaktır. Üst düzey formu ve kalitesi ile dişine göre rakipler arasında kazanan olabilir. Son sıradan da olsa tüm kuponlarda olmasını tavsiye ederiz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 7, 5, 2 şeklinde oldu.
6. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu maiden koşuda ilk şansı 11 numaralı Nasibeyn'e verelim. Aslında çok formda ve güçlü bir isim ama sprinti oldukça kısa. Son iki yarışında erken yürütüldü. Düzlüğe çıkılırken bir anda vites arttırıp öndeki atları yakalan Nasibeyn, aynı sprinti devam ettiremediği için dördüncü olabildi. Önceki altıncılığında da aynı şey olmuştu. Düzlüğe çıkılırken neredeyse liderliği almıştı. Son 200'e kadar iyi geldi ama bir anda durup geriledi ve altıncılığı zor kurtardı. Mesafe bu kısrak için iyi diyebiliriz. Erhan Yavuz atı daha iyi tanıyor. Kısa sprintinin olduğunu bilmesi ve buna göre hareket etmesi gerekiyor. Son 200'e kadar el değmeden atı getirebilirse bizce çok şanslı olur. Rakiplerinin çok farklı bir şekilde son 200'e önde girmemesi durumunda Nasibe'nin öndeki atları yakalaması zor olmayacaktır. Biz Erhan'ın sprintini iyi ayarlayacağını düşünüyoruz ve ilk sıradan yazmanızı öneriyoruz. İlk yarışında çok iyi koşarak güçlü rakibi Orligon'a geçilen 5 numaralı Fatih Şah, sonraki sentetik pist yarışında işlemedi. Bugüne çok hazır gelen Tay'ı mutlaka yazalım. Çim'de bu mesafelerde yarış kazanabilecek durumdadır. 9 numaralı Anadolu Yazı son yarışından sonra form durumunu biraz daha geliştirdi. İdmanlarında çok iyi gördük. Kısadaki yarışları bu grup için iyi sayılır. İyiye giden idman durumuna istinaden bugün bir şans verelim. Beklenenin altında koşup kazanamayan 1 numaralı Al Şubathan'a bugün geri planda şans verdik. Ama form durumunun iyi olduğunu belirtelim. Muhtemelen canı istediğinde yarış kazanacaktır. Biz yazmaya devam edelim. 6 numaralı Tahir Veli, 7 numaralı Umudum Deniz, 8 numaralı Yer Titreten ve 14 numaralı Ulubatur'da biraz daha sağlama almak adına eklediğimiz isimlerdir. Yeriniz varsa bu atları da ihmal etmeyin. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 11, 5, 9, 1, 6, 7, 8, 14 şeklinde oldu.
7. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade 8 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Normal şartlarda Beauty of Darkness'ı ön plana çıkarırdık ama bugünkü tempoda ilk sıraya 1 numaralı Grande Flusso'yu alacağız. Uzundaki başarılarının yanı sıra bu pist ve mesafeyi de iyi koşan Grande Flusso, bugün liderliği alarak yarışabilir. Önde yarışı götürecek süratli bir at yok. Grande Flusso öndeki atı yakıp takip edip başarılı olabilen bir isim. Fakat bugün liderliği almasını bekliyoruz. Gökhan Kocakaya tempoyu iyi ayarlarsa bu rakiplere geçit vermeden yarışı kazanabilir. İlk sıradan yazalım. Yarış süratli geçecek olsaydı 3 numaralı Beauty of Darkness'ı ön plana alacaktık. Biz form durumunu çok beğeniyoruz. Karadeniz koşusundaki altıncılığı yakın araydı ve güçlü rakipler yanında oldukça diri gözüktü. Biz ağır tempoya rağmen bugün yine etkili olacağını düşünüyoruz. İkinci sıradan yazalım. 2 numaralı Battle for Glory'de ağır tempodan istifade edebilecek güçlü bir isim. Hafife alınmaması gerekiyor. Kocakaya'dan beklediğimiz hamle gelmezse Salih Çelik bu atı erken yürütebilir. Battle for Glory'de bizce ağır tempoda çok şanslıdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 3, 2 şeklinde oldu. 8. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, şartlı 3 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. 6 numaralı Trakus, son kazandığı koşuda liderliği almıştı ve çok da sıkıştırılmamıştı. Ancak görüntüye aldanmamak lazım. Tempolara baktığımızda Trakus'un Arap atları için süratli bir tempoda kaçtığını görebilirsiniz. Buna rağmen düzlükte çoğu rakibi arkasında olduğu yerde saydı ve Trakus'u yakalayamadı. Sadece buradaki rakiplerinden 3 numaralı Öztek Bey'in ciddi ataklarını izledik. Trakus bugün de liderliği alacaktır. Zaman zaman tempoyu belirleyen Kasap Ender, bugün Trakus'u yakın takip etmek isteyecektir. Tempo süratlenecek olsa bile Trakus'u mutlaka ilk sıradan yazalım. Son yarışı gibi koşarsa yine kazanması normal sonuç olur.
İlk rakip olarak 3 numaralı Öztek Bey'i yazalım. Son yarışında düzlükte çok etkili geldi ama yetiştiremedi. Biraz daha mesafe olsaydı kazanabilirdi. Bugün istediği şartlar oluştu. 100 metre mesafe uzadı ve benzer şekilde uygun rakipler var. Sprintte çok gecikmezse bu kez kazanan olabilir. 1 numaralı Kasap Ender bu aralar çok formda. Kaçmadan da başarılı olabiliyor. Trakus son yarışındaki gibi koşmaz ve düzlükte erken teslim olursa, Kasap Ender liderliği alıp bitirebilir. Kasap Ender'i 3. sıraya aldık çünkü mesafe lehine değil. Bu yarış uzun mesafede koşuluyor olsaydı ilk sıraya alırdık. Bunu da belirtelim. Adana'daki son yarışında düzlükte aralarda çıkarak gelip kolay bir yarış kazanan 5 numaralı Kılıç Kızı, bugün de mutlaka değerlendirilmelidir. Son yarışındaki görüntüsü mükemmeldi diyebiliriz. Çok zorlanmadan hatta el değmeden tüm rakiplerini geçti ve dereceli bir yarış kazandı. Bizce dinlenerek katılacağı bu yarışta da iddialı olacaktır. Mutlaka kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 6, 3, 1, 5 şeklinde oldu. 9. koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı 5 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki tane Klimp temsilcisi yarışın kaderini belirleyecektir. Lokita ve Serahira çok süratli atlar. İkisi de ilk yarışlarını kaçarak kazandılar. Lokita 800 metre mesafede çıktığı gibi bitirirken mükemmel bir görüntü verdi. Serahirsa ise 1200 metrede liderliği teşviklerle aldı ve düzlüğe önde çıktı. Düzlükte yanına gelen rakibine fotoya kadar direnerek fotoda yarışı kazandı. Açıkçası biz 4 numaralı Lokita'yı daha çok beğendik. Çok daha erken süratlenebildiğini, çok süratli tempolarda bile düzlükte vites arttırdığını gördük. Dilerseniz Lakuita'nın yarışını bir izleyelim.
Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi. 1 numaralı Karim Bugra orta kulvarda, 4 numaralı Final It's Time içeride, 6 numaralı Lokuita arasındaki liderlik mücadelesinde 6 numaralı Lokuita farkı 2 boya kadar çıkardı.
Dışarıda 4 numaralı Final It's Time, hemen yanında 2 numaralı Thunder Monarch ikilisi onu takip ediyorlar. Dördüncülükte içeride 7 numaralı Social Butterfly var. Dışlarında beşincilikte de 8 numaralı Sirena sırasıyla son 400 metreye girildi. 6 numaralı Lokita önde, fark 2,5 boy kadar dışarıdan 4 numaralı Final It's Time, içeriden 7 numaralı Social Butterfly daha geriden, dışarıdan da 8 numaralı Sirena atak yapıyor. Farkı 4-5 boya kadar çıkardı 6 numaralı Lokita. Son 200 metreye de bu farkla önde girdi. Son 100 metreye girilirken fark yine 6-7 boy kadar. 6 numaralı Lokita önde ve koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Social Butterfly ikinci, 8 numaralı Sirena üçüncü, 4 numaralı Final It's Time dördüncü, 2 numaralı Thunder Monarch da beşinci oldu. 6 numaralı Lokita Müslüm Çelik'le dördüncü koşuyu kazandı.
4 numaralı Lokita bizce bugün de liderliği alarak yarışacak. Ara sonrası çok iyi hazırlıklarla bu koşuya hedef yapıldığını düşünüyoruz. Kısmen uygun rakiplerini geride bırakacağını düşünüyoruz ve banko öneriyoruz. Burada eğer Lokita'ya rakip yazıyor olsaydık kesinlikle Apeimkano'yu yazardık. Çünkü bu tay ilk yarışında sabırlı bir bekleme yaptı ve düzlükteki güçlü atakları ile kazanmasını bildi. Hatta kazanacak pozisyona geçince binicisi tarafından çok zorlanmadan yarışı tamamladı. Lokita'yı çok farklı görmeseydik Apeimkano'yu yazabilirdik. Biz sadece bugün İÇN şans vermedik. Lokita'nın eksik koşacağını düşünenler ya da buraya at eklemek isteyenler Apeimkano'yu değerlendirebilirler. 10. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. 6 numaralı Keş Rüzgarı, Orligo'nun kazandığı koşuda oldukça iyi koşarak 3. olabilmişti. Düzlükte öndeki rakiplerinin dışına açılmak istedi ama önündeki seti atlayamayınca içeri daldı. Bariyer dibinden yaptığı atakları ile ancak 3. olabildi. Çok iyi form durumu ile bugün de iyi koşacaktır. 11 numaralı Aysunar'ın kısa mesafedeki ikinci olduğu yarışını çok beğendik. Düzlüğe kazanacakmış gibi çıktı ve aralardan çıkıp liderliği de aldı. Son metrelerde boyun farkı ile geçilerek ikinci olmuştu. Bugün tekrar mesafesinde yarışacak olan Aysunar'ın güçlü bir ekürisi de var, kesinlikle ihmal etmeyelim.
Çim yarışları çok başarılı olan 2 numaralı Daz, 3 numaralı Dodokan ve 7 numaralı Kökbey'i de bugün tüm kuponlarda olsun. Fazla maiden kalacak atlar değiller. Yazalım ve takibe devam edelim. 12 numaralı Kızım Atik çimde beklenenden çok koşabilir. Ferit idaresinde çok ters bir yarış çıkarabilir. 10 numaralı Tumbul Müzeyyen, 8 numaralı Pervari ve 9 numaralı Can Göher sıralamasını da kapatmak adına yazıyoruz. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, 6, 11, 2, 3, 7, 12, 10, 8, 9 şeklinde oldu. Ankara yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.